Evet arkadaşlar, yeni videodan herkese selamlar. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bugün R üçle beraberiz. Çıkalım bir şu bir makinenin de bir tadına bakalım. R yirmi beş ile R üç arasındaki farkı size elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Güneş de arkadan vuruyor ama olsun. Siyah da bir başka duruyor ya. Siz de şöyle bakın. Şimdi hep beraber çıkalım. Şu makineyi bir deneyelim.
Yamaha R üçte benim oturuş pozisyonum böyle. Boyum bir seksen beş. Bunu biliyorsunuz artık, her videomda söylüyorum. Ona göre kendinize göre değerlendirebilirsiniz. Hadi hep birlikte test videosuna geçelim.
Şöyle bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. yüz altmış dokuz kilo bir makine kendisi. on dört litre yakıt depomuz var. kırk iki beygire yakın. Zaten ara segmentlerde yine iyi makinelerden biri. Yani Japon kalitesi her zaman farklıdır. Bunu her zaman anlatmaya çalıştım sizlere. Ha, her motor bizim için kıymetli ama tabii ki parasına göre motor diyelim. Şöyle göstereyim. Menüde zaten şey tuşları yok. Zaten selektör tuşumuz burada yine. Uzun kısa sinyal korna bu tarafta. Marş, dörtlü off burada zaten. Ekranda iki tane tuş var. Bir kilometre sıfırlama, saatimiz, benzin göstergesi, hararet, pardon benzin göstergesi ve hararetimiz burada olmak üzere devir saati. Redline ışığı, A B S ışığı zaten yağ, bunların hepsi burada, bunları biliyorsunuz. Çıkalım. Bu makineyi sizlerle beraber bir deneyelim. Bakalım neler olacak, görelim. Ses de gayet iyi ha. O kadar kötü bir ses var diyemem. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bilerek bu yolu seçiyorum. Bu yol düz olduğu için motorun olabildiğince top speed'ini alabildiğim yerlerden biri. Hemen bir karşı şeritte yine bir hızlanma deneyelim. Karşı tarafa atalım kendimizi. Radara da atladıktan sonra bir gidiş bir geliş olarak bir rüzgarın iki yönüne göre de bir top speed almış oluruz. R yirmi beş arasında illaki C C farkı var, beygir farkı var. Dediğim gibi kırk iki beygirlik bir makine. Ya kırk iki beygire yakın. Kilosu da yüz altmış dokuz kilo ya. Ağır yapmışlar yani makine şeyine göre ağır, onu söyleyebilirim. Hop hop bak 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 göte bak, bir o yana bir bu yana salla. <laughs> Çıldırıyor bak. İşte aradaki beygir farkı bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Bu makineyi bilenler yorum yapsın ya da denememi istediğim motoru video yapsın. Elimden geldiği kadar her C C motoru denemeye çalışıyorum. Videonun başında dediğim gibi her motor bizim için çok kıymetli. Böyle yolu açmayan güzel arkadaşlar da var. İlla sağ sol makas yapmak zorunda bırakıyorlar yani. Ben anlamıyorum.
Bir önceki videoda beş yüzlüğe binmiştim. Aratmıyor desem yeridir yani. Hızlanma gayet iyi. Siz de benden beraber görüyorsunuz zaten. Makine hemen kendini yüz altmış atıyor. Lütfen siz böyle hareketler yapmayın. Ben mecbur kaldığım için yapıyorum. Yok yani ben şu sol şeridin mantığını anlamıyorum. Ne yapıyorlar? Şey mi, prim mi veriyorlar? Ne yapıyorlar? Neyse biz videoya kaldığımız yerden tam gaz denemeye devam. Bunda da arka e, selede gayet uzun yolda böyle dikeldiğiniz zaman belinize destek verecek kadar o payı yapmışlar. R üç Yamaha yani o size o şeyi vermiş. Zaten bu makinalarda titreşim olma olasılığı çok az. Bunda da en alt derecede, minimum derecede. Onu söyleyebilirim sizlere. Uzun yolda da yine tam racing olmadığı için e, sizi yormaz. Artçınızla beraber, sevgiliniz, eşiniz, dostunuzla beraber güzel yollara gidebilirsiniz. Şurada radar yoksa o yolda virajlarda tekrar deneyeceğim. Bu yolu seçmemdeki sebep, tamam güneşe karşı gidiyorum ama özellikle sağdan soldan rüzgar alırken almaya çalışıyorum o top speedleri, motorun şeyini. Aerodinamiğini orada ölçmeye çalışıyorum. Olabildiğince kapanıyorum. Zaten daha öncelerde, daha önceki videolardan da biliyorsunuz. Benim boyum bir seksen beş, seksen beş kiloyum. Yani oturuş pozisyonu bana göre çok rahat. Hemen şurada biraz bir yoklayalım bakalım altımızdaki kırk bir kırk iki beygiri. Yine üstünde orijinal lastikler var tabii. Gayet iyi. Beşte redline aldı. Daha hiç kapanmadım doğru düzgün. Yani tam kapandığındaki top speedini merak ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı dönüş yolunda yaparız. Arada bir ceplerimi de kontrol ediyorum. Üstümde yedek batarya, telefonlar, ruhsat. Allah yarabbi bu işte hiçbir şey bulamayız. Sana o selektörü yaptım ama ben. Hah, ayna kontrolü çok önemli. Gayet kıvır kıvır alıyor vallahi var ya.
Sevdim ben ya. R üçe de ben de sizlerle beraber birçoğu motoru, her motora binme imkanım olmadığı için ben de sizlerle beraber ilk defa biniyorum. Hemen buradan bir dönüş yolunu bir bir, iki, üç, dört, beş, altı tam kapanarak bir hep beraber birlikte bir deneyelim bakalım neler olacak. Siz buradan itibaren saniyeyi tutarsınız artık. bir, iki, üç, dört. Red line'ı etmeye çalışıyorum. Kesici makine. Tam kapanmadım. beş, yüz altmış beş, red line. İyice kapandım artık makinenin tam sikini alalım. Gayet iyi. Biraz daha kapanayım. İyice kapandım artık. yüz seksen, yüz seksen bir. Gayet iyi. Gayet güzel. Maşallah, maşallah. Gayet iyi. Beraber denemiş olduk. Siz de buraya kadar izlediyseniz, yorum yaptıysanız, beğendiyseniz, bildirimlerinizi açtıysanız tekrardan teşekkür ediyorum size. Her ne kadar çok motor kullansam da emanet motor olunca olabildiğince dikkat ediyorum. Dediğim gibi ellilik motordan binliğe kadar hepsini sizlerle paylaşacağım. Şu jandarmaya geçtikten sonra bir düzlük daha var. Orada da bir tam düzlükte bir top speedini deneyelim makinenin. Bakalım neler yapacak. Oradan da zaten kapatırız. Buraya kadar bile izlediyseniz hepinizin yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı, düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi ellilik motordan binlik motora kadar elimden gelen her motoru, her kullanıcıya, her motorun her kullanıcısı vardır. Ona göre elimden geldiği kadar tüm motorlara binmek istiyorum. Hepsine binme imkanım olmayabilir. Ama olduğu kadarıyla binip sizle tecrübelerimi, deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Ben izlerken bile zevk aldığım şeyi sizlerin izlerken zevk alacağından eminim. Buradan da her zaman şunu söylüyorum. Tekeriniz her zaman düz bassın. Rabbim kaza bela vermesin. Şu jandarmaya geçtikten sonra bir düzlük daha var. Orayı da bir deneyelim. Yolu müsait yakaladığım kadarıyla. Dörtte yine asılıyorum. Şunları geçtikten sonra iyice kapanalım bakalım. Tamamen artık yattım motorun üstüne.
İyice kapandım. Tam düz. Hadi oğlum. O yol tamamen düz. Herhangi bir eğim yok. Eğimi varsa da çok az. Top speed'ini beraber aldık. Yanlış görmediysem yüz seksen dört yüz seksen beşi gördük. Şimdi bakın şu abi şeyi freni de bir deneyelim bunun. Kapanırken hemen ne kadar seri hız kaybettiğini görüyoruz. Arkadaşlar buraya kadar bile tekrardan izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.